Case Collection. Collection.
Merhaba arkadaşlar. Bugün karşımızda çift magnetli üç yüz altmış korumalı kılıflarımız var. Bunların özellikleri hem ön hem arka, iki tarafı da komple sert, e, tamperli cam malzemeler. Herhangi bir ekran koruyucu taktırmak yerine bunları tercih edebilirsiniz. Şu kenarlarında neodymium dediğimiz materyallerden oluşturulmuş mıknatısları var. Şöyle yaklaştığım zaman şu şekilde kilitleniyor ve içinde kalıyor telefon. Şöyle takalım, size de göstereyim. Takması çok basit gördüğünüz gibi. Ee, ekranınızda herhangi bir koruma varsa onu çıkartıyorsunuz. Tam ölçüye tam gelmesi için. Bu şekilde arkadaşlar. Bunlarda hayalet özellik yok. Bunlar normal şeffaf. Hem ön hem arka şeffaf arkadaşlarım. beş renk seçeneğimiz var. Gold, kırmızı, mavi, siyah ve beyaz. Bu şekilde. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.